Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda sizlere Kayseri Melikgazi'den seslenmeye devam ediyoruz. Serhat Plastik'in konuğu olduk. Yanımızda Genel Müdürümüz Rıdvan Bey bulunmakta. Merhabalar Rıdvan Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rıdvan Bey. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Rıdvan Baykan, Bursalıyım. Yaklaşık on beş yıldır da sektördeyim.
on beş yıldır sektördesiniz.
Evet.
Peki Serhat Plastik olarak kaç yıldır bu sektördesiniz ve hizmet sunmaktasınız?
bin dokuz yüz doksan iki yılında Kayseri'de kuruldu. İlk başta Alfapen üretici bayisi olarak hizmet verme, veriyorduk. Daha sonradan halkımızın isteği üzerine cam balkon ve panjur imalatlarına başladık. Ve yeni olaraktan yaklaşık yedi aydır Şuko Alman profili olarak e, halkımıza hizmet vermeye devam ediyoruz.
Serhat Plastik adına vermiş olduğunuz hizmetler nelerdir?
P V C sektöründe plastik pencere imalatı yapıyoruz. Aynı zamanda bunun yanı sıra panjur imalatı ve cam balkon imalatı yapıyoruz. Bunlar müşterimizin istekleri doğrultusunda en iyi şekilde, en iyi kalitede ve ekonomik bir fiyatla vermeye, sunmaya çalışıyoruz.
Fiyat politikanıza girmeden önce kaç metrekarelik bir alanda bu hizmetleri veriyorsunuz?
Bir metrekarelik bir kapalı alanda e, imalat yapıyoruz.
Kaç şubemiz bulunmakta?
Bize ait olan bayilerimiz var. Tali bayiler diye adlandırdığımız bayilerimiz. Şu anda on iki tane tali bayimiz var.
on iki tane tali bayiniz var.
Evet.
Bünyemizde barındırmış olduğunuz markalar nelerdir?
Alfapen, Şuko e, ve yine e, panjur ve cam balkonda kendi imalatımız olduğu için kendi markamız adı altında Aluser ve Serglass olarak markalarımız bulunmaktadır. Şuko'nun vermiş olduğu hizmetler öncelikle e, piyasanın,
Kayseri, Kayseri'ye neler kazandırmıştır? Onu belirtelim.
tabii yani şöyle söyleyeyim, Kayseri'ye kazandıkları e, ilk önce kalite. Yani e, mutlaka plastik pencere dediğinizde hepsi plastik pencere ama bunların belli bir kaliteleri var. Şuko e, dünya çapında artık bu konuda lider. Biz de bu e, markayı inşallah Kayseri ve Kayseri çevresindeki il ve ilçelere komple bunu sunmaya çalışıyoruz.
Duyuracağız, bildireceğiz ve Şuko ile ilerleyeceğiz diyorsunuz.
Evet.
Peki e, Serhat Plastik olarak nerelere hizmet verdiniz? İl, ilçe olarak öğrenebilir miyim?
Tabii. Ben son zamandaki şeylerimizden bahsedeyim. Öncelikle ağırlıklı Kayseri içerisinde hizmet veriyoruz. Çünkü Kayseri menşeli olduğumuz için. Fakat Kayseri il ve ilçelerinde e, çevresinde bu e, Türkiye geneli olabilir. Mesela en son Bursa, Kütahya, yani Türkiye'nin her tarafına gidebiliyoruz. Fakat ağırlıklı Kayseri merkezi.
Serhat Plastik olarak Türkiye'nin her yerinden talep doğrultusunda ilerleyebiliyor ve hizmet sunabiliyoruz diyorsunuz.
Evet. Evet.
İleriye dönük hedef ve projeler nelerdir Serhat Plastik adına?
Her zamanki e, kalite politikasını takip etmek istiyoruz. Yani müşterimizin istediği şeyi en kaliteli biçimde müşterimize sunmak istiyoruz. Bizim ilk e, amacımız bu. Yani öncelikli fiyattan daha önemli olan e, amacımız kalite. Kaliteli bir ürünü müşteriye istediği tarzda sunmak.
Kaliteli bir ürünle ilerleyerek müşterimizi memnun etmek diyorsunuz.
Evet.
Peki Serhat Plastik adına sektörle ilgili sıkıntılarınız var mı? Mutlaka her sektörde olduğu gibi sıkıntılar bu sektörde de vardır. Bunları sizden öğrenebilir miyim?
Tabii yani sektörle alakalı çünkü e, özellikle plastik pencere imalatlarında e, müşteri sadece bunu pencere olarak görüyor. Yani bunun içerisinde kullanılan malzeme olsun ya da montaj olsun, müşteri memnuniyeti olsun. Bunlar daha sonraki ortaya çıkan ama ilk etapta pencereyi gördükleri için onun kalitesini, kullanılan malzemesini çok fazla bilmiyorlar. O yüzden e, fiyat politikasından önce yani müşteri pencere yaptırmak istiyorsa ilk etapta fiyattan ziyade kalitesine önem vermesi gerekiyor. Buradaki en büyük sıkıntımız da zaten bu.
Şunu belirtiyoruz o zaman. Bir müşterimiz e, pencere, P V C yap ya da cam balkon yaptırmak istediğinde nelere dikkat etmeli özellikle?
Öncelikle e, dünya çapında markalaşmış bir ürün olması. Yani Şuko gibi kaliteli olması.
Kaliteli.
Yani çünkü kaliteli bir ürünün mutlaka fiyatı da ona göre oluyor. Yani biz kaliteli bir ürünü ekonomik fiyatlarda vermeye çalışıyoruz ama tabii diğer kıyaslamaya geldiğinizde ekonomi bizde biraz daha üstüne çıkmış oluyor kaliteden dolayı.
Ekonomi deyince fiyat politikanıza değinelim. Müşterilerinize sunmuş olduğunuz kolaylıklar ve hizmetler nelerdir?
Tabii müşterimize az önce bahsettiğimiz gibi yani markayı, kaliteyi uygun fiyatlarla sunmaya çalışıyoruz. Müşterimize e, taksit imkanı sunabiliyoruz. Yani taksitle ödeme imkanı sunabiliyoruz. Toplu işlerimizde e, vade konusunda ya da e, barter usulü bu tarzı e, fiyat politikamız var ya da e, bu tarzı ödeme kolaylığı sunuyoruz.
Kolaylıklar sunuyoruz diyorsunuz.
Evet.
Kampanyalarımız bulunuyor mu sektörle ilgili?
Tabii zaman zaman sektörle alakalı kampanyalarımız oluyor. Özellikle bahar e, aylarında P V C sektörünün daha ağır, daha hızlı e, ilerlediği, evet, zamanlarda mutlaka kampanyalarımız oluyor.
Aylarında ve daha çok tercih edildiği zamanlarda kampanyalardan yararlanabilir diyorsunuz müşterilerimiz.
Kesinlikle.
Serhat Plastik ve Şuko olarak sizi diğer firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Öncelikle e, bu belki biraz şey olacak ama Şuko bir numara, Serhat Plastik de bir numara.
Bir numara izliyorsunuz.
Kesinlikle.
Vermiş olduğunuz hizmetin arkasında ne kadar duruyorsunuz? Bunu soramadan geçemeyeceğim.
Kesinlikle e, yapmış olduğumuz tüm ürünlerde, yani bizim imalatımız ya da bizim uygulama yaptığımız bütün ürünlerde sonuna kadar biz malzememizin, markamızın arkasındayız. Yani ismimiz neyse biz oyuz. Yani ismimiz e, yaklaşık yirmi yıldır biz bu sektördeyiz. yirmi yıldır nasıl ayakta dimdik ve sürekli ilerliyorsak bu tamamen müşteri memnuniyeti ve yapmış olduğumuz ürünlerin arkasında olmamızdır.
Son derece kaliteli ürünlerimizin arkasındayız. yirmi yıldır sektörde yer alıyoruz ve bir numara izliyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Son olarak bize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Rıdvan Bey?
Öncelikle e, tekrar e, etmek istiyorum. Az önce gerçi biraz değindim ama kesinlikle markayı, kaliteyi ön planda tutulmasını istiyoruz. Yani bu olursa zaten inanın Türkiye'de sektörde ilerleyecektir yani.
Diyorsunuz ki Serhat Plastik olarak ürünümüz kaliteli, arkasında duruyoruz ve güvenilir bir şekilde ilerliyoruz.
Evet.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı sizlere çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyor. Uzun yıllar sizinle olsun diyorum.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz Kayseri Melikgazi'de Serhat Plastik'te şu anda son buluyor. Söz Merkez Stüdyolarında.